Ahmet Ersoy, Müslüm Aslan, Çınar Kaçak, Atakan Koçak. Eğer sen de videoda isim olmasını istiyorsan yoruma benim de ismim yazdım yeterlidir. Geçelim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Ramazan'ın birinci günü. Bu arada hepinizin Ramazan-ı Şerifi hayırlı olsun. Sağlıklı bir şekilde oruçlarınızı tutmak nasip olur inşallah. Evet, bugün kuşlarımız için nohut pişiriyoruz. Şimdi nohutun kuşlar üzerindeki etkisini sizlere söyleyeceğim bu videoda. Evet arkadaşlar, şimdi biliyorsunuz ki kuşlarımız bazen e, yumurtlamakta isteksiz oluyorlar ya da erkekte isteksizlik oluşuyor. Bu yüzden kenevir yerine nohut veriyorum. Nohut çok faydalıdır. Kuşların daha sağlıklı, daha dinç olmasını sağlıyor. Ee, nohutumu böyle güzel bir şekilde pişiriyorum. Yumuşacık olacak bir vaziyette olması lazım. Bunu böyle piştikten sonra zaten birazdan göreceksiniz. Günlük erkeğe iki üç tane, dişiye de birer tane iki tane atıyorum. Ve e, bir hafta içinde kuşlar çiftleşiyor ve yumurtluyor, yumurtluyorlar. Yani e, çiftleşmeleri için birebir. Ayrıyeten de gerçekten e, bunu kuşlarınıza verdiğinizde göreceksiniz ki kuşlarınız çok daha güzel yapılı, güzel tüye sahip olacaklar. Bunu deneyin. Evet, nohutlarımız hazır. Süzgeçten sularını geçirdik. Şimdi soğumaları için ne yapıyoruz? Buzdolabına koyuyoruz.
Tabii ki de.
Biraz buzdolabında bekleyecek. Ondan sonra erkek ve dişi kuşlarımıza ya da yavrulara da verebilirsiniz arkadaşlar. Yavrular güzel olur, görürsünüz. Zamanla on numara olurlar. Nohut çok faydalıdır. Hem insan için hem de hayvan için. Sepetimiz hazır. Kuşlarımızı içine koyuyoruz. Hemen onları gökyüzüyle buluşturacağız. Zaman da güzel akar böyle. Emiro bayağı bir acıkmış gibi gözüküyor.
Ben aç değilim. Vallahi aç değilim.
<laughs> Allah Allah.
Hiç aç değilim. Böyle sesim değişir tabii amca yani.
Sesin bile değişmiş sanki.
O kadar mesela bir, o, bak on bir ay yiyorsun, bir ay yemiyorsun bir anda.
Hı. Odur, yapacak bir şey yok. Odur.
Normalde şu an yemek yiyorduk mesela.
<laughs> Artık yemez.
Normalde yani ben aç değilim. Ben
Saat yedi buçuk olmadan bir kadar bilir yemek yemesinler. Hadi devam et, devam et.
ben bak
Çok konuşma. <laughs>
Attı oraya. Attı oraya.
Evet, bölük bayağı bir çoğalmaya başladı maşallah. Neredeler aslan parçaları? Evet, oradalar. Aferin size. İyi, güzel. Bak herkes bir arada uçuyor. Yükseldiler. O arkadaki kim? Sarı mı?
Sarı ve beyaz.
He. Beyaz şey Mardin. Koydun onu değil mi? Kaydı. Kaydı gitti. Bakayım. Geliyor sanki. Zil sesleri geliyor mu? Bak beyazı görüyor musun?
Tamam. Tabii atmaya başlayacak ha gerekiyor.
Bu kim? Ola bir tane kaçak var sanki.
Bak bak.
Bir, bir, birisi şuradan geçti de o kim diyor?
Ben gördüm. Kuşu gördüm ama rengini görmedim.
Bak bölük orada. Bayağı yükseldi. O neydi? Bu kim? Ha şu gördün mü?
Limoni.
He?
Limoni.
Allah Allah.
Limoni. Bak bölük orada.
Bayağı bir grup büyüdü ha maşallah. Çıkar şimdi. Bunun limoni olduğuna emin misin?
Aa, limonun peşine verdi.
Şey mi, martı mı?
Martı limonun peşine verdi. Tek uçuyor ya. Bak böyle burada.
Bu kim?
Limoni çıktı limoni.
Şu. Mardin nerede?
Mardin. Yok bu limoni o şarabi. Ya ya Mardin o Mardin.
O Mardin.
Kafam karıştı lan.
Yapışkan beyaz şeytan tepe. Şu taraftaydı. Gördüm onu. Ha bak geliyor. Gördün mü?
Sabuni o.
Hangisi sabuni?
O sabuni.
Beyaz nerede? Yapışkan. Sen koydun mu onun içine?
Evet uçurdu.
Koymadın. Emin misin?
Vallahi koydum ya. Ben gördüm ya, hatırlıyorum.
Sanırım koymadın. Koydu mu?
Koymuş ya.
Allah Allah. O zaman o havadaki o.
Diyorum sana. Koydum.
Şu kim? Biri var burada.
Bak bu limoni. Bu giden limoni.
O da bayağı bir kızgınlaşmış ha belli. Böyle gitti.
Beyaz mı?
Bak ha orada.
Orada çıkıp gidiyor ya.
Millet ıslık çalarak bu kadar uzaklaştıramıyor. Biz buradan bir salıyoruz gidiyorlar. Saatte karışım saat ya. Gidebilir.
Aa, dört on geçiyor falan.
He?
Dört on geçiyor bak geldiler.
Geliyor. Geldi. Limoni geldi evin üzerinde.
Limoni bak. Bölüklerde şöyle her zaman bir iki tanesi bu ki şarabi.
Böyle burada. Bak beyaz beyaz burada beyaz.
O şarabi.
Emin misin?
Şarabi.
Allah Allah.
Bak şarabi.
Ee, şarabiymiş. Şarabi inmiş demek ki önceden. Demek ki o şimdi uçan şarabiydi havadaki.
Daha dedim şarabi.
Bak birisi daha var burada abi.
O limone.
Bak şu kim?
Bak bu mavi bir şey. Bu kaçak.
He? Kaçak olabilir o.
O mavi. Bir tane kaçak mavi.
Birisi daha var üstte, o kim? Baya bir kuş var ya. Kafam karıştı abi.
Şu an beyaz yok. Beyaz şeytan tepe şu an yok.
Beyaz şeytan tepe yok. Onlarla mı acaba?
Aa.
Bak kaçak var Emir. Bak ben sana dedim, bak mavi kaçak var. Bak gelecek şimdi. Böyle geliyor. Araya mı girdi acaba? Sanki araya girdi. Bak geliyor, gördün mü arkadaki? Gördün?
Hayır.
O kim? Bak bir tane daha var burada abi. Çok kuş var havada.
Abi kafam karıştı ya.
Kafam karıştı harbiden ya. Kaç tane kuş uçurduk ki biz?
Şu en arkadaki kim kim? Bak limonu az önce şu tarafa gitti, bu tekrar.
İşte onu düşünüyorum. Onu düşünüyorum abi. Şu kim? Ben ne dedim, kafamı o karıştırdı zaten. Dur bir gelsene bak. Bak limonu yeni indi.
Ana bu bizim uçurduğumuz siyah kırmızı beyaz.
He o mu?
Ben de diyorum kim ya?
He ben de diyorum kimdir o harbiden ha. Oymuş.
Bak o. Bak gitti o tarafa doğru.
Geliyor geliyor kuşlar geliyor.
Bak.
Evet bu adadiyi çıkardık. Onu da çatıya çıkarıyoruz. Kuşları görsün o da kalkar. Evet nohutlarım da bu arada güzel bir oldu. Bu kim?
Erkek.
Erkek olan mı? Kırmızı nakışlıya da ver. Üç tane at erkeği.
Buyur. Bir. Yutsun.
Güzel aç.
İki. Yutsun. Üçü de at.
Tamam.
Tamam.
Öbür dişiyi de ver. Dişiye de atalım. Üç tane de dişiye atayım. Dişi kızgındır ama ne olur ne olmaz yine de atalım. Atalım biraz kendilerini toparlasınlar.
Abi.
Yavaş yavaş yavaş. Sakin.
Kral bir saniye sen sen sakin.
Kanatlarına zarar verme.
Kuş durmuyor ki.
Getir bak. Aç ağzını.
Buna beş altı tane birden adı ağzına gene de sığıyor.
Ben atıyordum ona ya. Üç dört tane veriyordum günlük.
At onu da at.
Tamam bırak.
Yani tamam.
Yutsun onu da.
Dört tane mi atacaksın?
Ver bir tane daha atayım. Kaç tane verdim?
Üç tane verdim.
Üç tamamdır o. Ver. Kırmızı nakışlı dişili erkeği ver. Bir tane nohutum düştü.
Kırmızı nakışlıya da atayım arkadaşlar. Şimdi yeni eşine biraz yabancı gibi davranıyor. Bu yüzden biraz kendi toparlasın.
At onu da amca.
Hem, tamamdır.
Ayı ayı.
Dişiyi de ver, dişiye de vereyim.
Benim ayı oğlum.
Biraz kendilerini toparlasınlar. Üç tane de dişiye atayım. Günlük üçer tane atalım.
Buna girer bir tane daha at.
Tamamdır.
Bu arada arkadaşlar Mardinlere veriyorsanız bu kadar üçerli üçerli atmayın. Teker.
Mardinlere birer tane vermeniz yeterlidir arkadaşlar. Bu tarz büyük kuşlara üçer tane atın. Küçük kuşlara birer tane vermeniz yeterlidir günlük. Görüyor musunuz kırmızı nakışlı? Yürüyemeyecek bir vaziyette ha.
Ev kijan li barê.
Hı?
Ew kijan li.
Öbür dişidir işte. İkisini de saldım. Bunun ayağı şey olmuş, o da yumurtlayamıyor. Bari dedim öbürleri yumurtlasınlar. Emir hadi kalk Emir. Emir gitmiş, Emir gitmiş. Şuraya bak.
Ya bunlar sapasağlam.
Ölüyle diri arasında takılıp duruyor.
Ya kral biz oturduk ya.
Ha ha. Diyor ki <laughs> bir oturduk diye diyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Şuraya bak ya. Çarptı kaymış ha. Ha ha. Dediğim gibi arkadaşlar, nohutun bin bir faydası var. Kuşlar üzerinde. Tüyüne olsun, kuşun sağlığına olsun, eline, ayağına, kuyruğuna, gözüne bin bir çeşit faydası var nohutun.
Yaşına, dalağına, böbreğine, kalbine.
En çok da kuşlarınızın kızgınlaşması için birebir
Beşo'ya bak, Beşo öfkeli olmuş. Bir de ona bana koysak var ya.
nohutu, nohutu kuşlarınızda kullanın arkadaşlar. Günde bir tane, iki tane böyle verin kuşlarınıza, kuşlarınız yesin. Göreceksiniz, faydasını göreceksiniz. Kuşlarınızdaki hal ve hareketleri bile değişecek. Daha güzelleşecekler. Evet, bu videoyu da bitiriyorum. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu buraya kadar izlediğin için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
Görüşmek üzere.